Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. yirmi yedi Ağustos Cumartesi gününün ikinci iddaa yayını ile birlikteyiz. Bu yayında iddaada en fazla oynanan maçlar listesiyle birlikte Avrupa'da en fazla para yatırılan takımı bulabilirsiniz. Yayına başlamadan önce henüz abone olmadıysanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak aramıza katılırsanız sevinirim. Bildirimleri de mutlaka açın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız eğer yeni videolar geldikçe, yeni tahminler geldikçe bunlardan erkenden haberiniz olur. Yayına beğeni desteğini bekliyorum. Yorum kısmına da güvendiğiniz bahisler varsa, güvendiğiniz iddaa tercihleri varsa bunları da mutlaka yazın. Sizlerin de futbol bilgisinden yorumlara bakan herkes böylece faydalanmış olur. Cuma gününü oldukça iyi geçirdik. Cuma günü altı tercihimiz vardı. beşinde isabet sağlamayı başardık. Katıldaki kuponumuz da tuttu. Charleroi Kulüp Brugge müsabakasında iki buçuk gol üstü tercihimiz geldi. Freiburg Bochum'da maç sonu bir tercihimiz geldi. Lazio Inter'de karşılıklı gol var tercihimiz geldi. Monza Udinese'de yine karşılıklı gol var tercihimiz geldi. Gaziantep Antalya'da aynı bahis vardı. Karşılıklı gol var tercihi. Bunda da isabet sağladık. İsabet sağlayamadığımız tek maç F C Eindhoven Alkmaar B maçıydı. Bu müsabakada iki buçuk gol üstü tercihimiz vardı. Bunda isabet sağlayamadık. Katıldaki kuponumuz Freiburg galibiyetiyle birlikte Charleroi Kulüp Brugge iki buçuk üstü tercihiydi. İkili buydu. Bunda isabet sağlamayı başardık. Şimdi iddaada en fazla oynanan maçlar listesini sizlere aktarmak istiyorum. Sonrasında Avrupa'da en fazla para yatıran takımı aktaracağım. Bugüne dair tahminlerimi içeren bir videoyu zaten dün yayınlamıştım. Sağ üst köşedeki linke tıklayarak cumartesi günü için oynanacak sekiz müsabakaya dair tahminlerimi bulabilirsiniz. İddaada en fazla oynanan maçlar listesine baktığımızda Alanya İstanbul maçında maç sonu bir tercihine iddiacıların yoğun ilgi gösterdiğini görüyoruz. En fazla yapılan bahis bu. Adana Demir Ümraniye maçında Adana Demir galibiyeti kuponlarda işaretlenmiş. Hertha Berlin Dortmund maçında en fazla yapılan bahis Dortmund galibiyeti. Milan Bolonya'da bahsin yönü bir. Southampton Manchester United maçında bahsin yönü iki. Chelsea Leicester maçında bahsin yönü Chelsea galibiyeti. Almeria Sevilla maçında en fazla yapılan bahis Sevilla galibiyeti. Arsenal Fulham'da iddiacılar Arsenal'e güveniyor. Manchester City Crystal'da iki buçuk gol üstü kuponlarda değerlendirilmiş ve Karagümrük Ankaragücü maçında en fazla yapılan bahis Karagümrük galibiyeti. İddaada en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan tahmine baktığımızda Manchester City Crystal Palace müsabakasında Manchester City galibiyetine dokuz yüz yetmiş sekiz milyon euro yatırıldığını görüyoruz. Tabi yayınlarda sürekli dile getiriyorum. Maç saati yaklaştıkça bu rakam çok daha fazla şekilde artacaktır.
Yayın bu kadardı arkadaşlar. Yayını kapatmadan sosyal medya hesaplarımı da sizlere hatırlatmak istiyorum. Twitter'da adım soyadım Ulaş Uzunöner, Instagram'da Ulaş Uzunöner iddaa. Bu iki mecradan da zaman zaman iddaa paylaşımlarında bulunuyorum. Buralardan da takip alabilirsiniz. Herkese bol kazançlı güzel bir cumartesi günü dilerim. Pazar tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.